Dringende Anhaltspunkte für die Annahme erlangt, dass es
4 eyalette aynı anda gerçekleştirilen baskınlarda aralarında NPD'lilerin de olduğu 24 kişi tutuklandı. Koblenz Başsavcılığı toplam 33 kişi hakkında soruşturma açıldığını duyurdu.
damit beschäftigt, sogenannte Anti-Antifa.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya, Rheinland-Pfalz, Baden-Württemberg ve Thüringen eyaletlerinde yapılan baskınlarda çok sayıda delil ve şüpheli materyallere el konuldu.
Ging es auch um die Vorbereitung von
Alman Devlet Televizyonu WDR, söz konusu baskınlarda yakalanan Kölnlü neonazi Axel Reitz'in Köln'ün Hitler'i olarak tanındığını, tutuklanan sağ kolu Paul Brauer'ın ise Batı Almanya Aksiyon Birliği isimli neonazi birliğinin kurucularından olduğunu bildirdi.
Sichergestellten Gegenstände fein serviert.
Konuyla ilgili bir açıklama yapan KRV İçişleri Bakanı Ralf Jage, "Bu bizim kahverengi mafyanın üzerine kararlı şekilde gittiğimizi gösteriyor. Bugün aşırı sağcıların beyin takımı kışkırtıcılarının yakalanması başarılmıştır. Biz sözümüzü tutuyoruz. Neonaziler üzerindeki araştırma, soruşturma baskısı artacak. Aşırı sağcı suçluların suç eylemleri kararlılıkla cezalandırılacak" dedi. Polis operasyonlarının merkezinde Bad Neuenahr, Ahrweiler semtinde aşırı sağcıların kahverengi ev olarak nitelendirdikleri Mittelrhein Aksiyon Bürosu yer aldı. Söz konusu evde neonaziler yapacakları gösterileri ve diğer aksiyonları planlıyordu.
Staatsanwaltschaft Koblenz hat heute gegen 33.
Koblenz Cumhuriyet Savcılığı yaşları 17 ila 54 arasında değişen toplam 33 kişi hakkında söz konusu organizasyona eğitim ve yardım desteği vermekten dolayı soruşturma yürütüldüğünü bildirdi.
Haben sich die Mitglieder dieses Aktionsbüros damit beschäftigt.